Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün keyfim çok yerinde. Dün ne kaçırmıştım? BMW kaçırmıştım ama bugün daha güzel bir iş çıkartacağım. Bugün ne mi yapacağım? Dur şu balığı bir tutayım. Sonra da büyük balığı tutmaya gideceğiz. Ne mi yapacağım? Bugün başkanın çok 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 güzel bir arabası varmış. Duydum. Bana haber geldi. Ben gideceğim, onu kaçıracağım. Ama bugün tanıtımı var. O arabanın tanıtımı var. Ben o tanıtımdan o arabayı alacağım arkadaşlar. Alacağım. Ama ilk önce şu balığı bir kurtarmam lazım. Şurada bir balığı yakalayalım. Küçük balığı yakaladıktan sonra büyük balığı yakalamaya gideceğiz. Ya tamam, yeter bu kadar. Haydi haydi. İşler beni bekler. Ekmeğe ihtiyacımız var. Haydi anam, haydi babam. Haydi yavrum. Bugün arkadaşlar arabayla gitmiyorum. Bugün neyle gidiyorum? Motorla gidiyorum. Motorla gidiyorum ama bu motor nasıl bir motor biliyor musunuz? Bunun motorunda silah var arkadaşlar. Ateş ediyor. Ateş ateş ediyor. Siz birazdan göreceksiniz bunun. Yani bunu şu anda siz böyle şey görüyorsunuz. Çok eski, püskü. Bu ne yapacak ya? Bu mu seni kaçırtacak arabayı? Bu mu yapacak? Bu mu iş çıkartacak diyorsunuz. Ama izleyin, izleyin. Az sonra bak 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 neler yapacağım ben bununla. Kimsenin dikkatini çekmeyecek şekilde, gördünüz mü? Heh, gösterdim size işte. Gösterdim, o ön farlardan ateş edecek arkadaşlar. Şu anda evet yola çıktık arkadaşlar. Nereye mi gidiyorum? Başkanın tanıtımına gidiyorum. Benim de ihtiyacım var. Ben de tanımak istiyorum. Daha da yakından tanımak istiyorum. Daha da yakından tanımak istiyorum ama ne yapmak istiyorum? Benim olsun istiyorum. Ya oğlum çekil şuradan ya. Üf. Önümü kapatıyordu ya. Aa, farları açtım. Araba yok oldu gitti. Gördünüz değil mi farımla? Heh, size bir tanıtım yaptım arkadaşlar. Motorumun gücünü gösterdim. Az önceki mavi arabayı yok etti. <gasps> İşte olay yerine geldik arkadaşlar. Tam da istediğim gibi. Kaos. Kaos. 3, 2, 1, 0. İşte let's go arkadaşlar. Evet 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 arkadaşlar, patlattı. Patlattı. Bu araba benim olacak demiştim arkadaşlar size. Ben demiştim demeyi sevmiyorum ama demek zorundayım arkadaşlar. O motoru demiştiniz ya siz, çok eski püskü. He, işte bak, hiç kimsenin dikkatini çekmedi. Ben o eski püskü dediğiniz motorla ne mi yaptım? Bütün adamları indirdim. Şimdi sırada çatıdakiler var. Sessiz, sessiz, sessiz. Sessiz olun, sessiz olun. <laughs> Bir tanesi. Yuppi gitti. Gitti arkadaşlar. Bir tane daha adamı yok ettik. Şimdi sıra geliyor. Bakalım başka bir koruma var mı şurada? Var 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 var. Bunu da indiriyorum. Haydi anam, bye bye. Bye bye yavrum. Bye bye. Şunlara bak ya. Anam anam, buna var ya başkan bunlara maaş veriyor ya. Maaş veriyor. Şunlara bak. Aynı öküzün trene bakması gibi bakıyorlar ya. Ya ay vallahi var ya ben bunları ekmek su vermem ya. Böyle adamlara ekmek su mu verilir ya? Hadi ya. Çek o silahını üstünden be. İnin inin inin. Haydi. Oh 2 3. Allah'ın hakkı 3'tür dedik. Haydi bay bay. Evet, bütün adamları yok ettim. Ama şu kameraları da yok etsem mi? Dur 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 dur. Şunları da indirdim. Süper. Dur dur bir daha atayım da. Bakayım. Aa, bayağı kötü. Kötü kötü arkadaşlar. Yol çevirmelerle dolu şu anda. Benim buradan çıkmam zor. Evet, sonunda bindim arabaya arkadaşlar. Bindim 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 bindim. Bir saniye bir saniye bir saniye. Hadi ya, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bütün herkes taktı yine peşine ya. Hadi mafyana kaç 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 kaç. Bu BMW'ye benzemez, bu Araplara benzemez, bu başkanın arabası. Başkanın arabası. Kaçır kaçır kaçır. Demiştim size. Ben uzaktan görmeyi sevmem. Ben yakından görmem lazım. İçine binmem lazım. Sürmem lazım. Benim olması lazım. Oley be. Oley be. Benim oldu. Sonunda. Daha dur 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 dur. Acele etmeyelim. Benim oldu dedikten sonra hep elimden kayıyor gidiyor arabalar arkadaşlar. Demeyeceğim. Benim oldu demeyeceğim. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bol bol yorum istiyorum. Yorumların sayısını arttırmanızı istiyorum. Haydi arkadaşlar, beğeni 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 kaçmamız lazım. Sizin yorumlarınıza ihtiyacım var kaçmak için. Evet evet, şu anda eyvah sinyal geldi arkadaşlar. Telefondan sinyal ötüyor. Polis geliyor peşimden. Polis gelmeye başlamış. Şu dağ yolundan kaçmam lazım. Evet evet, bu dağ yolundan kaçaraktan izimi kaybetmem lazım. Haydi. Oo, yo bak ben size demiştim ama ben size demiştim. Polis peşimde diye arkadaşlar, polisler peşime takıldı. Benim şu anda hızlanmam lazım ama ya arabaya acayip derecede acemi şekilde davranıyorum. Ama bu benim elimde değil arkadaşlar. Arabanın ayarlarıyla oynamışlar. Bilerekten gaz fren ayarlarını bozmuşlar. Araba kaçırılmasın diye. Bunlar sadece dış görüntü tanıtımını yapıyorlar. Uf. Dört bir yandan saldırı var arkadaşlar. Dört bir yandan. Allah'tan ki mermi geçirmiyor. Öyle bir koruması var ki istedikleri kadar sıksın polisler. Bana fayda etmiyor. <laughs> Bana fayda etmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçıyorum, kaçıyorum. Sırf benim için yapmışlar ya. Ya çekil, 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 çekil. Heh, Çekil. Bana mermi işlemez demiştim size. Siz hazırlamışsınız. Bana hazırlamışsınız. Allah siz hazırladınız. Ben de aldım gidiyorum yani. Ne yapayım? He? Ne yapayım? Boşa sıkıyorsunuz. Mermilerinizi koyun cebinize. Sokun o silahlarınızı cebinize. Gidin başka yere. Ben bırakmam bu arabayı. Bırakmam. Bırakmam. Gerekirse kanatlarını açarım, yine de bırakmam. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Önümü kesiyorsun lan. Lan. Çekil diyorum sana. Uf be. Başkanın arabası oğlum bu. Başkanın arabasına bu şekilde saldırılır mı? Şikayet ediyorum. Polis. İmdat. Benim arabama vurdular. Şikayet ediyorum. Beni takip ediyorlar. Polisler bana saldırıyor. Bana silah atıyorlar. Kurşun atıyorlar. Arabama zarar veriyorlar. Başkan indir şunları. İndir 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 indir. Ya çok oldun ama sen ya. Çok oldun. Of of, midem bulandı artık sizden. Hadi be. Hadi. Hadi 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 hadi. Ya niye inmiyor bunlar? Bunlar da ha. Bunlar da güçlendirmişler helikopterlerini. Bana saldırıyorlar. Arkadaşlar bana saldırıyor. Gördünüz mü? Aha şu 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 şu. Bana saldırıyor. Şimdi göreceksin sen. Sen şimdi göreceksin havadan kadına nasıl tabanca ile silah sıkılırmış, mermi atılırmış. Abo, oyalanmamam lazım. Yok yok, ben bunları indiremeyeceğim. Benim kaçmam lazım. Arkadaşlar kaçmam lazım. Yo yo, benim bir önce korunaklı bir yere gitmem lazım. İlk galeriden gireceğim, ilk tünelden saklanacağım ve izimi kaybettirmem lazım. Şu polisi bir atlatsam. Ya birini atlatsam biri çıkıyor karşıma ya. Şuraya bakın, karınca gibi, karınca sürüsü gibi çoğalıyorlar ya. Ya bir gidin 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 gidin. Abo, bu seferki iş daha fazla. Daha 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 daha. Daha da macera. En sevdiğim şey işte. Herkes peşime takmayı seviyorum arkadaşlar, seviyorum. Gelin lan, gelin lan. Bir bir gelmeyin, 10-10 gelin, 20-20 gelin. Sizden korkan sizin gibi olsun. Çekil şuradan be, çekil. Heh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bana? Heh, önüme mi kesiyorsun? Yolumdan mı keseceksin? Vaz mı geçirteceksin? Arabayı mı bırakacağım? Kendimi mi atacağım? Çok beklersin sen, çok beklersin. Ben bu arabayı almak için kaç tane silahımı yok ettim biliyor musun sen? Oo, servet harcadım ben. Servet servet. Ölsem de vermem size bunu. Ölsem de vermem. Vermeyeceğim de zaten. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Hadi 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 hadi, yardım edin bana. Abone olun, like atın, yorum atın. Haydi, sizi seviyorum arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Hepinizi çok seviyorum. Siz bir sonraki galerimde arabanın hangi arabanın olmasını istersiniz? Size bırakıyorum. Bu seferkini size bırakıyorum. Siz bana söyleyin ama lütfen araba olsun. Lütfen ama lütfen, yalvarıyorum. Arabadan başka bir şey istemiyorum. Oyun da istemiyorum. Ben sadece araba istiyorum. O yüzden sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Siz bana ne önerirseniz onu alırım arkadaşlar. Siz ne derseniz onu yaparım ben. Çünkü sizin gücünüzle varım ben. Evet, atlattık arkadaşlar. Polisleri atlattık. Atlattık. Haydi bakalım, bulun da göreyim bakayım beni burada. Ha bak, geçiyor geçiyor, gördünüz mü? Gördünüz mü gölgesini? <laughs> <laughs> Katlattım onları. Gidiyorlar şimdi, beni ileride arıyorlar. Haydi arayın beni. Ben buradayım, burada burada. Alo 155 polis imdat. Dur dur dur. Dışarı bir kontrol edeyim. Sonra kendime lahmacun söyleyeyim. Evet evet. Aha, bir de kola alayım yanına. Mis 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 değil mi arkadaşlar? Evet, iftarda yerim ya. Süper ya. Polisleri atlattım. Helikopterleri atlattım. Başkanın arabası benim oldu artık arkadaşlar. İşte bu. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.